Evet değerli izleyiciler, şu anda Miraç TV'den yayındayız. Kaçkar Televizyonu, <coughs> Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Aziz Karali Nakliyat, Harvel Aksesuar, Miraç Çakmakçı Kundura Ayakkabı katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda değerli bir çınar var, amcamız var. Uzun yollardan gelmiş, memleketten, Rize'nin Karayemiş köyünden gelmiş.
Rize'nin Karayemiş köyünde de kaç bin kilometre yer.
Karayemiş köyünden gelmiş. Evet, ayağına sağlık, ziyaretimize geldi. Gelmişken de hatta memlekete gittim kendisiyle orada yayın röportajı yapacaktık. Kendisini bulamayınca tesadüf burada bulduk. Bulmuşken yayına alalım, arşive atalım, bir hatıra kalsın. Ölümlü dünya tabii ya. Fazla da söz uzatmazdan değerli amcamıza bir hoş geldin diyelim. Amca hoş geldin, nasılsın?
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.
İyiyim ben.
Şu anda Miraç TV'desin, yayındasın, canlı çekim yayınındasın.
Hı.
Sizi biz tanıyoruz ama izleyenler açısından.
Şimdi ben Rize'nin Karayemiş köyünden Dursun Ali Bıyık.
Evet. Müslüman evet.
Ben geldim abla uşakların yanında İstanbul'da. Ha böyle yani bir gezmeye gezeceğiz. Yine döneceğiz Allah nasip ederse Rize'ye, memleketimize.
Hı.
Ha böyle işte geliyoruz sağa sola arkadaşları böyle ziyaret ediyoruz aradan gidiyoruz. Seni ben çok iyi tanırım. Ben Çaykur teşkilatına çalıştığım zamanlarda sizin alım yerlerinde ben çalışmışım. Biz seni tanırım.
Evet.
İyi arkadaşsın.
Allah razı olsun.
Yani biz seni seviyoruz. Sevmesem zaten buraya gelmem.
Aynen, biz de aynı. Tabii.
Allah'a emanet. Allah razı olsun senden. İşte ha böyle geliyoruz, ziyaret ediyoruz eşi dostu.
Sizden de. Evet, güzel.
Öyle işte.
Çayını bir yudumla.
Ne?
Bu arada çekimimizi yapan Ümit Çelik genç kardeşimiz yayın çekimini yapıyor şu anda.
Onun için.
Sağ olsun kendilerine. Çekimci arkadaşlarımız çok var.
Öyle.
Her yerde var bizim.
Çok orada. İyi ya, iyi, Allah razı olsun.
Şimdi hadi ben kendim kuruldum biraz. Böyle şey. Sen de aynı yani hadi.
Şimdi ben burada olduğum için yayında çıkacağız.
<laughs>
Tabii biz de bu yakışıklı layık.
Yakışıklı olayım diyorsun.
Yani ben 68 yaşında adam.
Öyledir. Maşallah.
<laughs>
Ama ismini bir daha zikret izleyen.
Dursun Ali Bıyık, Karayemiş Köyü, Rize.
Şimdi evet. Dursun Ali 68 yaşındasın maşallah ama ben oğluna da söyledim.
Ha.
Maşallah gayet dinamik duruyorsun. Bu sağlığın, sıhhatin neye borçlusun?
Şimdi ben sağlığım, esas sağlıklı değilim. Bir şeker hastasıyım.
Ya o bir şey değil. Yani ona dikkat edersen evet ama gayet evet.
Şimdi bu sağlık nedir biliyor musun? Sağlık nereden meydana gelir? Sağlık çalışacaksın.
Çalışmamış. Oturdum aşağı sağlığın iyi olmaz.
Gene köyde dükkana uğraşıyor musun bir şeylerle?
Dükkanım var, gene makas, çay makas tamirlerini aradan yazın yapıyoruz tabii.
Makas. Yazın yapıyorsun.
Mevsim zamanına böyle bir şeyler diyoruz yani. Uğraşıyoruz. Boş durmaktansa.
Şimdi kimin oğluydun onu da izleyenler açısından.
Ben Hacı Hasan'ın oğlu, Karayemiş köyünde Hacı Hasan,
Hacı Hasan.
onun oğlu mesela 100 yaşına, babam 100 yaşınaydı, Allah rahmet etsin öldü.
Allah mekanını cennet etsin.
Ben onun oğluyum, 3-4 kardeşik. İşte öyle uğraşıyoruz, oğullarım var, onların yanına gidiyorum.
Evet.
Öyle çalışıyoruz işte.
Şimdi kaç tane çocuk vardı?
Benim şimdi aşağı yukarı 7 tane oğlum var, 5 tane uşak var, 2 de kız var. 6-7 kişi işte.
Şimdi aşağı yukarı dedin yani daha olacak mı diye yani öyle.
Daha yok. O biz bundan sonra tamam.
Ha. Ha tamam.
<laughs> Bundan sonra <laughs>
<laughs> Nasıl soralım? Hasan hemen baktım. Karardı. Niye karardı? Şimdi mala bir mirası daha <laughs> geldi.
yok, daha yok.
Daha yok değil mi? Evet.
Yaş gitti bizim ev sahibi artık
Evet. Evet. Şimdi aşağı yukarı deyince onun için.
aşağı yukarı daha evlenmek yok.
<coughs>
Böyle bir tane tamam.
Şimdi size de soralım. Hatun'la nasıl tanıştın? Bakalım.
Hatunla mı?
Evet.
Hatunla böyle birbirini sevdik, tanıdık.
Sevdalık yaptın.
Öyle aldık yani birbirini.
Köylü mü yoksa?
Şöyle de köy, Karayemiş köyünde birbirini sevdik, düğün ettik, aldık işte.
Köy Karayemiş köyünde. Öyle değil mi? Eskiden güzel bir mutlu hayatınız var.
Öyle de güzel mutluluğumuz vardır. Onunla bizim mutluluklarımız iyi.
Evet, Allah mutluluğunuzu daim daim etsin.
Bir şeyimiz aramızda bir şey yok.
Ya sevgi güzel bir şey.
Sevgi güzel. Ben de böyle yani öyle gençlere de öyle derim.
Sevgi yani. Evet.
Birbirine mutlu olacaksın hanımınla. Mutlu olmadın mı sonu bozuk geliyor işte.
Evet. Şimdi çocuklarınla nasıl
Çocuklarım var iyi. Hep kardeş gibi.
iyisin? Öyle değil mi? Hasan nasıl ufakken yaramaz mıydı?
Oğullarım. Yok iyiydi. Tabii ki o kuzuken hep biz de öyle yaramazdık.
<laughs> Evet.
Ama beğendim, evlendim mi, çoluk çocuğa karıştım mı artık o iş bitiyor yani.
Ama ufak evet.
<laughs>
Şimdi ufakken yaramaz olan var ya, büyüdüğü zaman çok uysal oluyor, efendi oluyor yani değil mi?
İyi oluyor. Yani kuzuken yaramaz ama beğendim mi artık iyi oluyorsun.
Evet.
Kötü olmayasın.
Evet. Şimdi <clears throat> meşgul alıyorsun. Şimdi dünyanın her yerinden seni izliyorlar. İzleyecekler. Bir sürü sevdiklerim var.
İzleyecek Allah nasip ederse. Var, benim herkes sever beni.
Onlara ne söylemek istiyorsun?
Ben şimdi onlara hepsine yani ben şey yapmak istiyorum.
Evet.
İyi olmalarını istiyorum.
Ben mesela diyeyim sana, ben kimseyle kötülüğüm olmaz.
En güzel.
Yani hepsinden.
Nice arkadaşlarım vefat etti.
Nice arkadaşlarım var.
Vefat etti.
Hepsi öldü işte.
Arıyorsun değil mi onları?
Tabii arıyorum. Bakıyorum arkadaş yok. Bizim şimdi amcaoğlu var idi. Yunus Bıyık'ın tanırsın.
Evet, evet.
Mesela vefat etti.
Vefat etti.
Hizir Bıyık.
Allah rahmet eylesin.
Dün cenazesini yedik. Adapazarı Akçakoca'da.
Ya.
Adam ya, dünyaya bak ne kadar mal, araba, market.
Evet.
Hepsi bir dünya kaldı. Kendi gitti. Ne olacak ya?
Tabii, tabii.
Kötülükten hiçbir şey olmaz.
Yok, yok.
Ne varsa iyilikten yapacağız.
Yaptığın iyilik. Şimdi ziyaret güzel bir şeydir. Bak böyle şimdi buraya ziyaret maksatlı geldiğin zaman her attığın adım sevaptır.
Tabii sebeptir. Şimdi bak ben seni sevmesem, ben buraya gelmem sen, ben Karayemiş'ten, sen Muradiye köyünden.
Evet. Allah razı olsun.
Sizin orada çok çalışmışım alım yeleğinde orada mesela seni sevdiğim için buraya geldim.
Allah razı olsun. Biz de öyle sizi seviyoruz.
Sen çok iyi arkadaş.
Sağ olasın.
Biz,
Her geldiğim zaman size uğram selam verip geçerim. Arabayla geçerken orada olduğum zaman uğrayıp geçerim biliyorsun.
ya şimdi bana uğrayacaksın, benim oraya biliyorsun.
<laughs> Biliyorum, biliyorum.
Bir ufak dükkanımız var, evimiz orayadır.
Biliyorum. Ne diyeyim, ne demek. Allah gün verirse her zaman Allah sana uzun hayırlı ömürler versin.
Bize uğrarsın, gelip bir çayımızı içersin.
Ne demek?
Allah'ın için. Öyle de torun yani.
Evet. Tabii.
Dünya işi.
Öyle. Allah uzun hayırlı ömür versin.
Hani anan, hani baban, hani benim babam, hani anam hepsi vefat etmiş.
Evet. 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 Allah rahmet eylesin. Şimdi çocuğa onu söylüyorum.
Hepsine Allah rahmet etsin. Hepsi ölmüş gitmiş.
Evet.
Biz de öyle gideceğiz.
Şimdi tabii.
Kötülükten hiçbir şey çıkmaz bir zaman.
Öyle. Şimdi tabii.
İyilik ne yaparsan iyilik yapacağız.
Şimdi de sana güzel hediyeler verelim. Böyle herkese veriyor. Hediyemiz de bol.
<laughs>
Bak bu benim çıkarmış olduğum ilahi CD'si. Gelin Allah diyelim. Kalpten fazla silelim.
Tamam.
Sordum sana çiçeğe.
Allah razı olsun.
Tamam. Şöyle kameraya doğru tutuyorsun.
Allah razı olsun.
He. Onu <coughs> gerçi Hasan uşağın araba var da sen evde öyle CD bir tane Hasan CD alırsan veyahut da verir sana bir CD.
Ya dinleriz ya şey, bu şey radyoya, evde bilmem mesela.
Dinlersin. Evet, CD'de herhangi bir yerde dinlersin, izlersin. Görüntülüdür. Bir de Karayemişli yine Mehmet Güney onun yeni çıkarmış olduğu eseri var.
Ha, bizim orada şeyde Mehmet Güney.
Onu da sana armağan ediyoruz. Size armağan ediyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tabii ya. Şimdi yaş kaçıydı bu arada?
67.
Şimdi bunu size veriyoruz. Gelmişken bir hafta bir kontrolden geçiyorsun.
Hı.
Hiçbir ücret ödemiyorsun. 67, 57. 10 yaş gençleşiyorsun. Nasıl diyeyim?
Anladım.
Yani bakım yani. Bakım. Gerçi sağlıklı, evet.
Bakım olacak.
10 yaş gençleşiyorsun.
Oldu.
Sizin de benim gibi boğazların biraz rahatsız aynı.
Rahatsızı.
Aynı yani. Bir de Kaplıca'ya gönderelim seni. Orada Hasan Koç sizi karşılıyor.
Şeyde.
Afyon termal tesislerinde. Afyon'da bir hafta oraya pişiyorsun. Sizin ihtiyacınız yok zaten. Onu Hasan'a verdik çeki. Çiçekler solar ama siz solmayın da Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Hı. Sağ ol.
Tamam mı?
Tamam.
Böyle kameraya da bir yakışıklı el sallıyorsun. <laughs> <laughs> Kameramana da Umut senin kardeşimize de teşekkür ediyoruz çekimlerinden dolayı, sağ olsun var olsun, işlem alıyorsun.
Kameraman hadi. Sağ ol, teşekkür ederiz.